Ha, evet. Buradayım, buradayım abi. Merhaba değerli dostlarım. Bugün neredeyiz? Bugün Bursa Tarım Fuarı'ndayız. Şu elimi buradan çekeyim de. İlk defa bir tarım fuarına geldim. Ali amca, İbrahim abiyle beraber geldik muhtarla. Şimdi gezeceğiz inşallah. Cep telefonuyla çekiyorum. Hani video çekmeyeceğim dedim ya. Böyle önemli şeyler olunca çekerim diye. Ali amca. İbrahim abi nerede hani? Ha, geliyor geliyor. Asıl videoyu hani traktörlerin falan oraya gittiğimiz zaman çekeceğiz. Değil mi İbrahim abi? Nasıl fiyatlar nasıl?
Buçuk buçuk 2600.
2600. Evet, çekmeye devam edeceğim.
Hangisi daha iyi?
Bayağı bir kalabalık var. Burası neymiş? Taral. Bunlar çapa makineleri falan. Bunlar işi büyütmüşler. Bayağı bir traktör gibi duruyor baksana.
Bunlar büyük. Şanzımanlı bunlar.
Değil mi?
Küçük dere için suyu görüyor musun? Az su için koyacaksın şeyin içine.
Derenin içine çekecek suyu da.
Soralım bakalım. Olamam, olamam.
Bu neymiş ya?
O ceviz silkeleme mi?
Ne bileyim, bir değişik bir makine bu.
Zeytin silkeleme.
Evet, zeytin silkelemeymiş. Bir kere alın en iyisini alın diyor.
Gel traktörlere bakalım.
Haydi bakalım.
Traktörlere gidelim.
Buraya sor, sordun mu buraya? Neymiş? Oleo Mac Palmera.
Ve Başak Traktör'ün motor çalışma sesini duyuyorum. Heyecan giderek artıyor.
12.500 liraya ne?
En uygun bizde abi. Yerli malı olduğu için.
Turunç 12.500 lira.
İşte Osman Kuloğlu direksiyonun başında. Bakın soldan geliyorsunuz.
Başak gösteri yapıyormuş da. Bakalım.
Sonra sağa dönüyorsunuz.
İnşallah. Bakın sağdan dönüyorsunuz. Sonra hemen tekrar sola dönüyorsunuz. Sonra tekrar sağa dönüp meyve ağacının etrafından dolaşıp meyve ağacına çarpmadan, meyve veren ağacı taşlamadan Osman Bey daha sabah kahvesi içmemiş. Sola doğru manevra yapıp burası çok önemli. Burası çok önemli. Gelip açıktan alarak Gordes yeme burnunuzu dayıyorsunuz. Sonra Türkiye İş Bankası kapısına doğru geri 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 römorkla aynı hatta, aynı çizgide Türkiye İş Bankası kapısından ucundan geçtiği anda düdük çalıyor ve zamanınız belli oluyor.
Giriyorsunuz. Giriyorsunuz.
Şimdi Osman Bey bir kez daha direksiyon başında, bir kez daha Başak 2080 Bağ Bahçe ile bir tur daha atacak. Sahnedeki yarışmacılarımız Hüseyin abi, dikkatle izleyin. Bakın ne yapmanız gerektiğini bir kez daha göstereyim. Hüseyin amca otursana sen şöyle, lütfen ayakta kalma. Hüseyin amca sen otur. Senin için koyduk oraya. Bakın soldan başlıyorsunuz. Hemen tekrar sağ. Bunu yapmıyorsunuz. Varile çarpmıyorsunuz. Bakın varile, dubaya, buradaki kutulara, kameramana, bana çarparsanız diskalifiye oluyorsunuz. O yüzden hiçbir yere çarpmadan sapasağlam bir şekilde gitmeniz gerekiyor. Hulk gibi varili kaldırdı Oğuzer ve yerine koydu.
Manavra var.
İşte Osman Kuloğlu bir kez daha ne yapmanız ve ne yapmamanız gerektiğini size gösterecek. 14 seansı.
Burası ne? Same. Same traktörleri. Bulunduğu yer. Euro 5 motor. Hem işte bu, işte bu. Kaçlık bu? 80'lik değil mi?
80'lik.
Neyse izleyenler motora baksın ya. Same nere markasıydı?
Ama Alman galiba ya.
Alman mı, İtalyan mı?
Mikrofonun pilleri değişti.
Yani tipleri güzel. Teknik özelliklerini anlamam ama gayet hoş motorlar. Hepsinde Euro 5 yazıyor.
Kardeşlerimizle, büyüklerimizle hasbihal ettik. Ve bugün
Bayağı büyük 75'lik Argon. Dorado. Dorado diye marka varmış arkadaşlar. O Deutz-Fahr. Bunlar güzel araçlar ya. Tek çeker. Şurada büyükleri var. 55'lik. Burada 30-65. Güzel değil mi? Renkleri muhteşem. Şurada bir tane büyük var. Onu çekmem lazım. Şuna bakın arkadaşlar. 125E. Muhteşem değil mi? Hakikaten muhteşem.
Bir sonraki seans saat 14 seansı için keyif yapabilirsiniz. Bursa'nın kendine güvenen yetenekli,
Gençler nasıl traktör, beğendiniz mi?
hızlı çiftçi
Nasıl?
Debriyaj neden böyle hafif?
Bilmem. Çocuklar da kullanabilsin diye olabilir mi?
Abi ben bunu kullanırım.
Kullanırsın tabii, ne olacak ya?
Anlamadım.
<laughs>
Vites ama çok değişik.
Ne olabilir Türkiye?
Burada siyah var bir tane. Abi bu ne böyle ya? Tank gibi ya. Şuraya bakın ya. Kaçlık acaba? 135 Warrior.
Yarışımıza çok
Warrior. Ne demek Warrior? Savaşçı demek.
Osman Beyler geldi.
Adamlar yapmış.
Heyecan az sonra başlıyor.
Siyah da çok yakışmış. Ya Deutz Fahr'lar gerçekten hoşuma giden traktörler.
Traktörümüz start noktasını aldı. Ve birazdan bir çiftçimizle eşsiz deneyimi
Çok hoş. Burada da 125'lik var. Yalnız bu siyah tabii ki bundan daha büyük. Oo. Of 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 of, şuna bak bak bak. Aman Allah'ım, bu nedir ya? Bu nedir? Nasıl bir şey? Arkadaşlar apartman gibi boyu var ya. Böyle bir şey yok ya. Bu da Deutz Fahr. Asıl Warrior buymuş. 340'lık. 340'lık arkadaşlar. Muhteşem bir şey. Tek kelimeyle muhteşem. Herhalde Deutz'un en büyüğü bu gibime geliyor. Böyle bir şey var mı acaba? Kaç paradır sorsak mı?
Agro TV'nin tüm sosyal medya hesaplarında bu heyecanlı yarışmayı takip edebilirsiniz.
Şurada fiyat yazıyor mu acaba?
Facebook, YouTube, Instagram, Twitter.
Şuna bakıyoruz da.
Yarışmacılarımız sertifikelerini aldı.
Model, maksimum güç 336.
Bir yandan traktöre bakıyorlar. Acaba nasıl bir derece yapacağız diye düşünüyorlar.
Acayip bir şey ya.
Bu an arena heyecanı az bir süre sonra başlayacak.
Şimdi bu traktörü alanın da bu traktöre göre toprağı olması gerekiyor. Şöyle bir içini çekeyim diyorum da içine girmek yasaktır. İlla ki bir şey vardır. Abi bu nedir ya böyle?
Çok az bir süre kaldı yarışmanın başlamasına.
Şuna bak, kesin bizim evden daha rahattır ya bu.
Birazdan burada heyecan dolu anlar yaşayacağız.
Manyak bir şey ya.
Son ayarlar yapılıyor.
Vallahi billahi. Bakın arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. basamaktan sonra içeriye giriliyor.
Traktörün yarışma şartları şu an.
Artık büyüklüğünü siz tahmin edin. Yaklaşık bir 3, 4 metre falan var yüksekliği.
Evet, hazırız. Büyük heyecan başlıyor.
Yani abartısız.
Ayrılmayın.
Varıyor, savaşçı. Tam bir savaşçı. Ben beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Fiyatını sorabileceğimiz bir arkadaş olsa da sorsak. Acaba ne kadardır?
Evet, bu arada daha büyük heyecan başlıyor.
Gençler kolay gelsin. Bunun fiyatıyla ilgili bir bilgi verme şansınız var mı?
320 bin euro abi.
320 bin euro. Evet, duydunuz. Değerli takipçilerimiz, 320 bin euro. Ama yani tabii ki bunu aldığınız zaman gerçekten çok büyük arazileriniz olması lazım. Buna göre de bütün malzemelerinizi almanız gerekiyor. Gerçekten muhteşem. 320 bin euro. Tek kelimeyle şahane. Birazdan diğer traktörlere de bakacak. Özellikle Masseyferguson ve Valtra'yı ben çok merak ediyorum.